Eser İslam'ın Nuru, hazırlayan Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Bu tür programların devam etmesini ve faydalı olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınıza tavsiye ediniz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli dinleyicilerim, bu programımızda ashabın önemi nedir? Bu hususu arz etmek istiyorum kısaca. Peygamber Efendimiz'i sağlığında bir an gören, eğer ama ise yani gözü görmüyorsa, bir an konuşan iman etmiş, büyük küçük müminlerin birkaç tanesine veya daha fazlasına verilen isimdir. Sahip kelimesinin çokluk şeklidir. Peygamberimizi görüp iman eden ve mümin olarak vefat eden mübarek kimselere sahabe deniyor. Hürmet ve saygı için Resulullah'ın kıymetli ve mübarek arkadaşları manasına sahabe-i kiram denir. Ayrıca onların ismi anıldığında Allahu Teala onlardan razı olsun manasına radıyallahu anhum ecmain söylenir. Tek sahabe ifade ediliyorsa radıyallahu anh denir. Bütün din büyükleri buyuruyor ki sahabe-i kiram efendilerimiz peygamberlerden sonra insanların en eftali, en üstünüdür. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir kere gören bir Müslüman görmeyenlerin hepsinden, hatta Veysel Karani'den kat kat daha yüksektir. Ashab-ı kiram Şam'a girince bunları gören Hristiyanlar hallerine hayran kalıp bunlar İsa'nın havarilerinden daha yüksektir dediler. Ne mübarek insanlar ki Peygamber Efendimiz zamanında yaşayıp Peygamber Efendimiz'i görüp Peygamber Efendimizle aynı havayı soluyabilmişlerdir. Tirmizi'de geçen bir hadisede Tirmizi'de Allah Allah, aman ashabım hakkında söz söylemekten sakının. Zinhar benden sonra onları hedef almayın. Onları seven beni sevdiği için sever. Onlara buğz eden bana buğz ettiği için buğz eder. Onlara eziyet veren bana eziyet vermiş, bana eziyet verense Allah'a eziyet vermiş sayılır. Allah'a eziyet vereni de Allah hemen cezalandırır. Yine Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte yıldızlar sema için emniyet sebebidir. Yani semanın emniyetini, nizam ve intizamını sağlayan yıldızların kendi aralarındaki nizam ve intizamlarıdır. Yıldızların nizam ve intizamı bozulduğu zaman semanın düzeni bozulur ve sema için varid olan tehdit zuhur eder. Ben de ashabım için bir emniyet ve güven kaynağıyım. Hayatta kaldığım sürece ashabım arasında nizam, intizam ve güven devam edecektir. Ben gittiğim zaman ashabım için varid olan tehdit onların başlarına gelecektir. Ashabım da umum ümmetim için bir emniyet ve güven kaynağıdır. Ashabım gidince de ümmetimin başına çok şey gelecek ve çeşitli gaileler açılacaktır. Evet değerli dinleyicilerim, gerçekten de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bahsettiği, anlattığı hadiseler gerçekleşmiş.
Hazreti Ömer'den sonra özellikle fitnelerin baş göstermesi ve kıyamete kadar fitne hareketlerinin kapanmaması bunu gösteriyor. Tabii ki bizler hayatımızı istikametli geçirebilmek için sevgili peygamberimizi örnek almalıyız. Sahabe-i kiramı örnek almalıyız. Onlar yıldızlar gibidir. Efendimizin ifadesiyle ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine tutunursanız kurtulursunuz. Onlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu hakikatleri en güzel temsil eden insanlardır. Rabbim başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı, sonra sahabe-i kiram efendilerimizi hakiki manada seven, sevgide ölçü ve dengeyi muhafaza eden kullarından olmamızı Rabbim nasip eylesin. Ahirette de cennette de onlarla beraber ömür sürmeyi, ebedi hayatta ebedi beraberliği Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.